Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün gerçekten çok çok güzel bir soruyla karşınızdayız. Hani abartmıyorum. Yani yazanın eline sağlık gerçekten. Bir yamuk sorusu ama içinde üçgen tabii ki kuralları haliyle barındıracak. Çok güzel bir soru. Bakalım arkadaşlar. Şimdi dik yamuk diye bir şey verilmiş görüyorsunuz. Diklikleri söylemiş. 35 derece verilmiş ve sorunun kilit cümlesi şurası. AB ile BC'nin toplamı DC'nin iki katıymış. DC şurasıydı. Bunun iki katı AB ile BC'nin toplamına eşitmiş. Ne yapayım şimdi ben? Şuna A desem veya şuna B desem veya şöyle diyeyim. Şuna A artı B desem. Şu 2A ve 2B olsa olur mu? Mantıklı mı? Mantıklı. Hiç olmazsa şu tuttu. Kesire de bulaşmamış olduk. Şimdi arkadaşlar ne yapabilirim? Önce onu konuşayım. Yani böyle eşitlikler var. Toplamı onu vermiş falan. Burada arkadaşlar aklıma ne geliyor? Yani işin aslında bir şey gelmiyor. Şimdi burada 2B var. İşte şuradan 2A insem veya şuradan dik insem A artı B desem, ne bileyim şuraya işte A eksi B kalsa burada Pisagor mu yapsam mesela gibi gibi. Yani şu A artı B'yi bir şekilde 2A ve 2B ile ilişkilendirmem lazım. Hemen düşünüyorum. Ben ne biliyorum? Bir yerde eğer mesela şurada bir kenar varsa bu tam buna paralel olsun ve bunun iki katı olsun. Mesela bu x ise bu 2x ise burada ne vardı? Muhteşem neydi bunun adı? Orta taban vardı. Bunlar birbirine paralel oluyordu. Şu açı şuna eşit oluyordu. İşte şu açı şuna eşit oluyordu. Benzerlik vardı. 1'e 2 oran. Biz bunu orta taban diyorduk, hatırlayınız. Şimdi bu soruda acaba bu var mı? Orta taban olayı. Yani A artı B ile 2A ve 2B olunca ister istemez orta taban düşünüyorum. Hemen şurayı temizleyip tekrar başlayayım soruya. Dedim ki bu 2A'ydı. Şu da 2B'ydi. 2B'yi arkadaşlar 2A'nın yanına çekeceğim. Şimdi bu tarafa çekebilirim 2B'yi. Veya bu tarafa çekebilirim. Hangisi mantıklı? Hadi şu 90'ı bozmayalım. 2B'yi buraya çekelim arkadaşlar. Ne oldu? 2A ve 2B'nin toplamı şurası oldu. O zaman şu ikisini birleştiriyorum. Burada bir ikizkenar üçgen çıktı mı? Çıktı. Hocam arkadaşlar burada A artı B var. Burada 2A artı 2B var. Şu sol tarafı da sileyim, lazım değil. Hocam bunu uzatalım biz. Bakın uzattık. Ne oldu? Şimdi iyi izle. Şu büyük üçgene bakarsak eğer, büyük üçgende A artı B Orta taban oldu. Bunun bana faydası ne? Bunun bana faydası şu. Şu parça, şu parça eşit oldu. Şurası şuna eşit oldu. Şu nokta yazdığım açı şuraya nokta yazdığım açı eşit oldu gibi faydaları var. Peki diklik var bir de. Dikliği de kullanalım. Bakın bir dik üçgende neydi kural? Eğer hipotenüsün ortasına siz bir çizgi çekiyorsanız bu çektiğiniz çizgi eşit oluyordu. Buna biz muhteşem üçlü diyorduk hatırlarsanız. Bu da eşit o zaman. Oo bak ikizkenar üçgen de bulmuş olduk. O halde ne yapayım şimdi? Şu açıya alfa dersem şu da alfa olur ikizkenarlıktan. Şu da alfa olur haliyle paralellikten. Alfa ile alfanın toplamı 2 alfa yapacak. O zaman dış açı 2 alfa olacak. Şurası 2 alfa olmalı. Bu 2 alfa ise o zaman ne olmalı? Şu da alfa olmalı. O halde alfa 35 derece olur. Bana sorulan x açısı neydi? Şu 2B 2B'den şu da alfaydı. Bu 2 alfayı soruyor bana. O da 70 olarak cevap olarak bulunur arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soruymuş. Yan tarafı uzatmak aklımıza gelmeliymiş. Ben çok beğendim soruyu arkadaşlar. Paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olursa Instagram'dan ya da YouTube'dan gönderebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.